Merhaba değerli izleyicilerimiz. Gerek ana vatanımız Türkiye'den gerekse de dünyanın pek çok noktasından bizi izleyen herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Kanalımıza hoş geldiniz. Kıymetli izleyicilerimiz, bildiğiniz üzere Almanya'nın bazı kentleriyle Türkiye'deki bazı kentler, şehirler, kardeş şehirler ve bu şehirlerde yaşayanlar, bu şehrin yetkilileri birbirine giderler, gelirler, bazı organizasyonlar yaparlar. Bunlardan bir tanesi de çok sayıda vatandaşımızın yaşamış olduğu Nürnberg. Nürnberg'de Antalya ile kardeş şehir. Şimdi otuz bir Ağustos akşamı saat on sekizde başlayacak bir etkinlik var. Bu etkinlik kapsamında Türk müzikleri, Türk folklor gruplarının gösterileri, Türk dansları ve Türk mutfağı ziyaretçilerle buluşacak çok güzel bir organizasyon. Nürnberg'de ilkbahar ve sonbahar aylarında iki defa halk festivali yapıldığını belirten festival yetkilileri şunları söylüyor. Festivaller yerel kültürün geleneksel bir parçasıdır. Bu seneki Sonbahar Festivali'nde bir ilke imza atarak ilk defa Binbir Gece Masalları Türk Akşamı düzenlenecek. Festival alanlarında tüm yaş gruplarını eğlenceli, güzel vakit geçirebilecekleri organizasyonlar bekliyor dedi. Bu organizasyonda değerli izleyicilerimiz tüm atlı karıncalar, trenler ve standlarda satılacak yiyecek ve içecekler yarı fiyatına olacak. Festivale katılanlar iki hafta boyunca güzel anlar yaşayacak deniliyor. Güzel mi? Güzel. Ancak değerli izleyicilerimiz, bu festivalle ilgili şöyle bir soru işareti var. Bu festivalle ilgili yapılan haberlerde dansözler kullanılıyor arkadaşlar. Sanki Türklerin kültürlerinde dansözler varmış gibi Almanya'ya böyle lanse ediliyor. Dans adı altında dansözlerin Türkiye'nin kültürünü temsil ettiğine dair fotoğraflar yayınlanıyor arkadaşlar. Bu konuda ne düşünüyorsunuz çok merak ediyorum. Nürnberg'le Antalya şehirlerinin kardeşliğinin göstergesi olarak dansözlerin kullanılmasının anlamı nedir? Çok merak ediyorum. Bu dansözler Türk kültürünü mü yansıtıyor? Çok merak ediyorum. Bu festivalin yapılması önemlidir, yapılmalıdır. Ancak dansözlerin bizim kültürümüzle uzaktan yakından bir alakası yok. Almanlara kalkıp Türkler sabah akşam dansöz oynatıyor, dansözler her yerde algısı oluşturmak bana göre doğru değil. Halk oyunları ekipleri, diğer gösteriler vesaire olabilir ama dansöz diye bir kültür bizim toplumumuzda yok. Arkadaşlar, bazı gece kulüplerinde, barlarda, pavyonlarda, orada burada görüyor ve duyuyoruz.
Bu dansözlerin olduğunu. Ama bunun bizim kültürümüzle uzaktan yakından bir alakası yok. Bizim kültürümüzü yansıtan bir organizasyon değil bu. İşin içerisinde dansöz olduğu zaman iş başka bir şey. Şimdi birileri bana kızacak. Sen gerici misin falan. Ne alakası var kardeşim? Ne alakası var? Öyle çıkıp işte şimdi genelde bu yorum yapanların durumu da şu. Ellerinde cep telefonu, çek yata koltuğa uzanmışlar, pijamayı çekmişler. Dur bu adama ben bir sallayayım diyorlar. Sallamadan önce bir düşünün bakalım. Almanlar bizi, değerli izleyicilerimiz, dansözlerle mi tanıyacak? Merak ediyorum. Tanımayan yok ama dansözler arkadaşlar, özellikle Antalya'da bazı oteller Türk gecesi altında çıkarmış oldukları bir dans türü diyorlar. Dansözlerin Türk gecesiyle ne alakası var? Otelcilere söylüyorum. Dansözler Türk kültürünü mü yansıtıyor? Hiçbir şey bulamadınız. Dansözleri çıkartıp bizim milletimize yapıştırdınız kardeşim. Bu mu sizin Türkiye'yi yurt dışında temsil etme bakış açınız? Bizim Turizm Bakanlığımızın bu konuyla ilgili ne düşündüğünü de merak ediyorum. Sizin ne düşündüğünüzü de merak ediyorum. Değerli izleyicilerimiz, şimdi geldik çok çok önemli bir habere. Eğer yurt dışında yaşıyorsanız, geçmişte Türkiye'de hiç sigortanız dahi olmasa nasıl emekli olacağınızı anlatacağım şimdi. Özellikle de hanımefendilere sesleniyorum. Şimdi anlatacaklarımı lütfen sonuna kadar dikkatlice takip ediniz. Türkiye'ye gitmenize gerek kalmadan, geçmişte Türkiye'de hiçbir şekilde sigortanızın olmasına gerek olmadan nasıl emekli maaşı alacağınızı anlatıyorum. Eğer siz de yurt dışında yaşıyorsanız, mavi kartlıysanız, pembe kartlıysanız, çifte vatandaşsanız ya da sadece Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olup yurt dışında yaşıyorsanız artık sizin de Türkiye'de emekli olma zamanınız geldi. Siz de emekli olabilirsiniz. Özellikle yurt dışında yaşayan ev hanımlarına ve çocuğu olan hanımefendilere sesleniyorum. Siz yaşamış olduğunuz ülkede hiç çalışmasanız dahi, Türkiye'de geçmişte hiç sigortanız olmasa dahi siz de emekli olabilirsiniz. Özellikle çocuğu olan hanımefendilere söylüyorum. Siz Türkiye'de çok daha kolay emekli olabilirsiniz. Yurt dışında yaşayan vatandaşlarımız Türkiye'de geleceklerini garanti altına almak istiyorsa hem kendileri için hem eşleri için hem de çoluk çocuğu için geleceğe dair bir adım atmak istiyorsa bu emeklilik fırsatını kesinlikle kaçırmayın. Biliyorsunuz emeklilik o kadar önemli bir şey ki hayatta bir sefer olan bir şey, son nefesimize kadar da emekli maaşı bizimle gelen bir para. Hatta vefat ettikten sonra eşimize ve çocuklarımıza da kalan bir para. O nedenle Emeklilik Türkiye'de bizim en önemli garantimiz. Kıymetli izleyicilerimiz, peki yurt dışında yaşayan vatandaşlarımız Türkiye'ye gitmeden nasıl emekli olacaklar, nasıl emekli maaşı alacaklar? WhatsApp hattını, telefon numarasını hemen telefonunuza kaydediyorsunuz ve şu mesaj atıyorsunuz. Ben emeklilik danışmanlığı almak istiyorum veya ben ve eşim emeklilik danışmanlığı almak istiyoruz diye mesaj atıyorsunuz. Artık Türkiye'de emekli olmak için dünyanın neresinde olursanız olun Türkiye'ye gitmenize gerek yok. Sizin de tüm işlemleriniz Emekli T V'nin sosyal güvenlik uzmanları tarafından yapılacak. Şimdi hemen mesaj gönderdiğinizde WhatsApp hattının başında bulunan görevli arkadaşlarımız hemen size yanıt verecekler ve sizin bilgilerinizi aldıktan sonra size bir hesap numarası verecekler. Bu hesap numarasına hem danışmanlık için hem de tüm işlemlerinizin yapılması için sadece yüz elli euro ödeyeceksiniz ve geleceğe dair çok çok önemli bir adım atacaksınız. üç dört kişinin yemek parasına Türkiye'de geleceğinizle ilgili adım atmış olacaksınız. Dünyanın neresinde olursanız olun. Ödemenizi yaptıktan sonra size bir randevu günü ve saati verilecek. Bu randevu günü ve saatinde Emekli T V'nin sosyal güvenlik uzmanları sizi WhatsApp'tan görüntülü bir şekilde arayacak ve sizinle ilgili çok önemli bir çalışma yapacak. Devlete en az parayı ödeyerek nasıl yüksek emekli maaşı alacağınız çıkartılacak ve emeklilikle ilgili diğer tüm detaylar da size anlatılacak. Daha sonra ikinci bir randevu verilecek. Bu ikinci randevuda uzmanlarımız yine sizin emekliliğinizle ilgili tüm araştırmalarının neticesini, çalışmalarının neticesini size aktaracak. Siz emekli olmayı kabul ettiğinizde yine Türkiye'ye hiçbir şekilde gitmenize gerek kalmadan tüm müracaatlarınız, tüm dilekçeleriniz, tüm başvurularınız Sosyal Güvenlik Kurumu'na yapılacak ve siz emekli maaşınıza kavuşacaksınız. Artık yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızın kapı kapı gezme dönemini bitiriyoruz. üç dört bin euro birilerine danışmanlık ücreti ödeme dönemini de bitiriyoruz. Yurt dışında yaşıyorsanız siz de bu büyük hizmetten yararlanabilirsiniz. Artık düşünme zamanı değil, harekete geçme zamanı. Telefon numarasını hemen telefonunuza kaydedin ve emeklilik danışmanlığı almak istiyorum diye hemen mesajınızı gönderin. Artık düşünme zamanı değil, artık geleceğinize adım atma zamanı. Bugüne kadar bizlere güvenerek emeklilik danışmanlığı alan ve tüm işlemlerini yaparak emekli maaşına kavuşan tüm vatandaşlarımıza çok teşekkür ediyoruz. İşlemleri devam eden vatandaşlarımız var. Onlar da kısa bir süre sonra emekli maaşına kavuşacaklar. kırk yılda bir ayağınıza gelen bu büyük fırsattan sınırlı sayıdaki vatandaşımız istifade edecek. Siz de bu şanslardan bir tanesi olmak istiyorsanız cep telefonu numarasını telefonunuza kaydedin ve WhatsApp'tan hemen mesajınızı gönderin. Şimdiden tüm vatandaşlarımıza hayırlı uğurlu olsun. Güzel bir geleceğiniz olsun. Sevdiklerinizle beraber sağlıklı mutlu günleriniz olsun. Hoşça kalın.